Evet, bugün BergamaYaşam.com'da biraz daha farklı konulara değinelim istiyoruz. Tabii Bergama'nın güncel konuları var. Gündemde olan birçok konusu var. Tabii bunun içinde yerel seçimler yaklaşıyor, siyaset var, o var, bu var. Ama biz biraz daha farklı konulara değinmek istiyoruz. Bergama'yı konuşmak istiyoruz. Geçtiğimiz hafta Kadriye Yakar hocamızla birlikteydik. Halıları konuştuk, Bergama halısını. Bugün de Parşömen konuşmak istiyoruz. O yüzden de burada üstadlar var. Sinan Demirel. Önce sizden bir kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Ben Sinan Demirel. Aslında Bergama Kozaklıyım.
Hı
2016 yılında Parşömen'e dahil oldum.
hı.
Eşimin evlenmesi, 2014'te eşim dahil oldu.
Hı hı.
Evlenmemizle birlikte ben dahil oldum. 2018'de çalıştığımız dükkana, yani ben eşimin çalıştığı dükkana Macit Gönlügür eşime devretti. Radikal bir kararı.
Evet, Macit Bey de bu konularda çok ilgili bir insan.
Tabii, kesinlikle.
Evet.
Tekrar gün yüzüne çıkartan kişi Parşömen'i.
Aynen öyle. Çok emeği var bu konuda.
Aynen öyle.
Onu da buradan selamlarımızı iletelim. Evet. Bugüne gelelim. Bugün Parşömen Bergama'nın en önemli değerlerinden bir tanesi.
Aynen.
Peki can alıcı soruyu sorayım. Değeri biliniyor mu?
Değeri, bir sanatçının değeri nasıl ya ölünce ya da bitince biliniyor. Aynı o şekilde. Ama bizde mesela şöyle bir şey var. Biz değerini öğretmek için çabalıyoruz. Okullara gidiyoruz mesela. Küçük birinci sınıflara. Geçen sene bir projemiz vardı.
Çok güzel, ne güzel.
Bu sene daha güzel bir tepkilerle karşılaştık. Her okullar bu sefer bize gelmek istiyor. Biz okullara gitmek, yerel okullara yine gidiyoruz ama dışarıdan mesela en son geçen hafta İstanbul'dan Notre Dame Lisesi vardı.
Şahane. Hı hı.
Bu hafta Cuma günü şey gelecek. Uğur Okulları gelecek İzmir'den.
Ziyaret amaçlı mı geliyorlar yoksa hani öğrenebilme meraklılar da var mı?
Öğrenebilme meraklı.
Ha, evet.
Aynen. Biz buna yaparken parşömen atölyesini de yapıyoruz gelenlere. Tabii parşömen tüyünü dökme, gerdirme aşamaları, son nihai üründen hediyeler, şeyler yapıyoruz.
Hı. Evet.
Okullara da şöyle bir projemiz vardı. İlk birinci sınıflar ilk cümlelerini ölümsüz kağıt parşömen üzerine yazsın.
Aa, şahane, ne kadar güzel.
Bütün birinci sınıfları, yani ilçe boyunca bütün birinci sınıfları gezmişizdir. <laughs> Birinci, ikinci sınıfları.
Çok güzel ya, bravo. Peki Sinan Bey, kaç tane ustamız, kalfamız var şu an Bergama'da?
Şimdi ilk başta Demet abla var. Demet abla bizim ustamız.
Hı hı.
Hani biz daha çırağız <laughs> onun yanında. Demet abla Londra'da. Sonra Nesin Hanım var Midilli'de.
Hı hı.
Meltem geliyor üçüncü çırak. Usta oldu. Ustamızın aslında tek erkek çırağı ustası benim. <laughs>
Şahane.
Hazar Hanım var.
Evet.
Ha.
Yani şunu sormak istiyorum. Şimdi her meslekte olduğu gibi meslekte sanat icra ediyorsunuz gerçi ama bugünden geleceğe dönük olarak devam ettirebilme, sürdürülebilme açısından baktığımız zaman nasıl görüyorsunuz?
Sürdürülebilme açısından baktığımız zaman şöyle görüyoruz. Mesela nasıl sanayide mesela şu anda sanayi bölgesi çırak bulamıyor.
Yetişiyor mu? Hı hı, hı.
Bizde de öyle mesela.
O açıdan sordum zaten.
Bize geliyor çıraklar.
Hı hı.
Çıraklar diyorum. Çocuklar geliyor mesela öğren.
Hı hı.
Diyorum bu işi öğreneceksen gel. Hani öğrenmeyeceksen diyorum boşu boşuna oyalama, şey yapma. Hani başkası gelir belki diyorum. Başkasını bekleriz. Çocuk ilk başta geliyor. 2 hafta 3 hafta burada oturuyoruz beraber. Gelen misafirlerimize nasıl işte hani parşömenleri tanıtıyoruz. Parşömen çocuk anlatıyorum. Pekiştiriyoruz böyle şeyi. Hadi diyorum artık sıkılmadın mı? Arka mutfağına göre bu işin. Arka mutfağına gidelim. Çocuk 2 gün sonra yok.
<chuckles> Şeye konuşmak istiyorum. Turizm açısından ekonomik potansiyeli ne durumda Parşömen'in? Turistler ilgi gösteriyor mu? Ya da ilgi gösteriyorsa da daha fazla ilgi göstermesi için neler yapılabilir?
Yani daha fazla ilgi göstermesi için mesela biz şeyi hep Meltem'le her zaman hayal ediyoruz. Parşömenciler Sokağı.
Hımm.
Mesela böyle bir sanat sokağı değil de Parşömenciler Sokağı.
Çok güzel.
Herkes bir mesela parşömen şey yapsın. Çünkü yok.
Yok ama, değil mi?
Yani biz bunu oluşturmak için çabaladıkça hep <laughs>
Belirli bir şey var mı kafanızda? Şurada olabilir, burada olabilir diye. Hani hiç hayalinizde, "Ah, şurada böyle bir sokak olsa iyi olur Bergama'da."
ya yani mesela Kale Mahallesi taraflarında, o tarafta bir yerde yani olabilir.
falan. Hı hı.
Yeni açılan mesela tabakhanenin orada mesela küçük butik böyle dükkanlar gibi. Mesela ya şey değil.
Hı hı. Hı.
Sıkı yer olsa efsane olur.
Ama olsa çok iyi olur diyorsunuz.
Ya çünkü bir kültür çeker, bir dışarıdan turist çeker burası.
Evet. Hı hı.
Hani bir bırak hani sadece bir kısma değil de herkese faydası olur. Bir orada sokağın olduğu sokağın bir tarafında mesela bir bakkal vardır. Bakkaldan alışveriş yapar adam. O şey yapar. Hani bu belki benim buraya gelecek mesela parşömene burada beğenmeyecek, yan taraftaki parşömenciler mesela alışveriş yapacak.
Canlılık getirir. Tabii, tabii canlılık getirir aynen.
Hani bu artı birbirimizle kamçılar hani bu gidişle.
Hı hı.
Hep yerimize saymayız mesela. Şu anda yerimize sayıyoruz açıkçası parşömen.
Daha iyi olabilmesi açısından burada yetkililere çağrınız nedir? Yani yetkililerden kastım Bergama'nın yetkilileri, yerel yönetim, kaymakamlık, birçok sayılabilir.
Evet. Ya biraz tanıtım. Ya biraz
Yeterli tanıtım yapılıyor mu?
yeterli tanıtım yeter bazda biz mesela örnek veriyorum en güzel tanıtımı Bergama'da turizm fuarında yapıyoruz veya İstanbul'daki fuarda, Emit'te yapıyoruz.
Hı hı. Hı. Emit'lerde. Hı hı.
Şeyde. Turizm fuarında biz kendimiz bir şey katarsak, gidersek gidebiliyoruz. Yoksa ben gidemeyeceğim dedim. Ben broşür şu kağıdı verdikten sonra, hani kartvizit verdikten sonra benim hiçbir oraya git gelmemin anlamı yok. Hiçbir şey yok. Hani biz kendimiz geçen sene mesela katıldığımızda bütün her şeyimizle katıldık biz. Dükkanımızı boşalttık. Hatta dükkanımızı kapattık gittik.
Hı hı.
Sırf Bergama standında adamı, hani gelen kişiyi bir dakika daha fazla tutabilmek için fotoğraf çekilmeleri için kütüğümüzü bıçaklarımızı götürdük.
Yani.
Hani mesela arkasına Bergama çıksın. Bir kişinin Bergama adam sosyal medyada paylaşsa, o Bergama'yı görse mesela bir kişi daha buraya gelse bizim için kârdır. Ekstra kârdır. Yani başka bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Hani herkes için. Turla gelenler bize zaten bir faydası yok. Hani turla gelen insan kolay kolay ne alışveriş yapar ne bir şey, hiçbir şey yapmaz. Hani aynen öyle.
Çünkü burada durmuyorlar. Direkt yukarıya çıkıyorlar herhalde.
Tabii tabii hiçbir şey yapmaz. Biz sadece buradan geçen tur arabalarını sayarız. Başka bir şey olmaz. Hani gelen, şimdi başka turlarımız var mesela birkaç tane. O yine orada tanışmıştık adamlarla. Burada mesela şey yapıldı. Ben adamları zorla çektim, zorla getirdim buraya. Psikoterapi yapıldı. Les Pergamon Otel'de. Les Pergamon Otel'de yapıldı. Bu bütün o dönemki yani aşağı yukarı 3 gün veya 4 gün falan sürdü. O taraftaki bütün oteller doldu. Çünkü en son Hollanda'dan, Almanya'dan gelenler, yurt dışı hariç, yurt dışı bilmediğim çok daha şey var.
Hı hı.
Kişilerle çünkü tanışmadığım. Adana'dan gelen, Ankara'dan, İstanbul'dan, tabii tabii her yerden gelmişler.
Memleketin her yerinden ve yurt dışından diyorsunuz. Evet.
Burada sırf o şey ruhani aydınlanma için geldiler buraya.
Hı hı.
Yani bu 80 kişilik falan hani şey değil gelen kişi sayısı. Ben bunu orada bağladım. Sırf Bergama'yı da görün. Bergama'yı da gelin, onu yapın, bunu yapın. Oradaki otellerle Sizin tabii tabii oraya bağlam yani şey getirmek bizim çabamız.
Kendi çabanız oldu yani orada. Anladım.
Hani şu anda mesela gelen tur, örnek veriyorum, bir yerde yemek yiyor sadece bize gelen. Bir yerde yemek yiyor. Sadece parşömeni görüyor. Biz dükkanımız üzerinde workshoplar yapıyoruz. Deri işlemesini gösteriyoruz. Burada alışverişlerini yapıyorlar, gidiyorlar. Bergama'yı gezme yok. Yani Bergama'nın içinde Asklepion, kale sadece uzaktan veya videodan.
Bir faydası olmuyor yani diyorsunuz.
Hiçbir faydası olmuyor.
Bunun içerisine parşömeni de katarsak nasıl bir konsept kurulmalı ki turist burada her şeyi görsün, Bergama köftesini yesin, ne bileyim işte çırpmasından tatsın.
Turistin şehir merkezinde durabileceği bir yer yok.
Evet.
Hani otobüsle geliyor, otobüsün durabileceği bir yer yok. Otobüs Hani dur yani nerede duracak?
Nerede duracak diyorsunuz?
Ya dursa biz bunun isteklerini turistin nasıl karşılayacağız? Hani yemeğini hadi esnaf lokantasına karşıladık. Bu adamın affedersiniz tuvaletini nerede karşılayacağız? Biz bu karşılığı yok yani.
Öyle bir altyapı turizme dönük olarak diyorsunuz ki bir önce duracağı, otobüsün duracağı yer, sonra sosyal manada ihtiyaçlarını karşılayacağı yer, gideceği yerlerin belki de programı yapılabilir.
Yok. Kesinlikle. Aynen öyle. Tabii.
Bu olmadığı için mi diyorsunuz turistler burada durmuyor, pas geçiyor?
Yani bu olmadığı için tabii bir de artı Bergama'da mesela Bergama sadece Asclepion'un kalesi, parşömeni değil. Hani Bergama'nın içerisinde daha keşfedilmeye gerek hani bir sürü yer var. Kale Mahallesi, yürüyüş rotaları yapın. Ya bizim karşımızda Maltepe Tümülüs var. Kimse mesela bilmiyor, şey yapmıyor. Yürüyüş rotalarında bunları belirleyin.
Hı hı.
Ya da mesela şu anda çok moda coğrafi işaret noktaları.
Hı hı.
Coğrafi işaret. Bergama'nın birçok coğrafi işareti var. Hani granit var, çığırtma, köfte şey var.
Evet. Siz zaten
Parşömen var. Yani bunları mesela belirli bir noktalara yapıp yürüyüş rotaları yapabilirsiniz veya gezi ziyaret noktaları yapılabilir bunlar otobüs turla.
hepsini ziyaret edebilir. Hı.
Çünkü gelen kişi bunları görmek istiyor. İnsanlar ilk başta parşömen şey yapınca inanmak istemiyor dışarıdakiler. Çünkü parşömen, pergama hani şeydir, küçük işletme olarak görüyor veya <clears throat> tanıtılmadığından. Mesela bir İngiltere bizden daha fazla sahip çıkıyor.
Değil mi?
Tabii parşömene.
Neden? Yani nasıl oluyor?
Mesela kraliyet ailesindeki yazıları parşömen üzerine yazıp hala gelenek gereği onunla yayınlıyorlar mesela. Parşömenle yayınlıyorlar. Veya senatosunda alınan kararların ikinci nüshası parşömene yazılıp saklanıyor.
Halbuki köken burası, değil mi?
Köken burası. Ha biz bunları insanlara şey yapıyoruz.
Yani.
Mesela Latince ismi bile yani mesela Carta Pergamena mesela ama biz mesela tanıtamıyoruz. Tanıtım bizde biraz zayıf.
Tanıtım olmayınca da sizin gibi firmalar dışarıda diyorsunuz ki şey oluyor.
Aynen.
Yani işte küçük firma ya da çok dikkate alınmıyor gibi algılanıyor.
Bilinirliği artıyor. Artmıyor. Azalıyor. Aynen öyle. Küçük küçük görüyor.
Yani bu konuda bir güç birliği olması lazım.
Ya aslında bizde mesela herkes ayrıcılık değil de mesela birlik olsa herkes mesela bu işi yapanlar örnek veriyorum birlik olsa Bergama'da güzel bir ses getirir ama
Yanlış mı anlıyorum? Sizin bu konuda bir derneğiniz ya da ne bileyim böyle bir yardımlaşma şeyiniz falan yok mu?
yok bir şeyimiz. Yok.
Evet. Kooperatif mi diyeyim ya da başka öyle olur mu olmaz mı bilmiyorum ama.
Bize mesela en güzel bunu örnek yapabilecek kişi ticaret odası büyük ihtimal. Yani ticaret odası, belediye. Ya bu tip kuruluşlar sarf ediyor.
Ticaret odası bu konuda çaba sarf ediyor mu?
Şöyle sarf ediyor.
Evet.
Gittiği kişilere parşömen götürüyor, getir gitti veya gelen kişilere parşömen veriyor.
Hı hı. Çok güzel.
Yapıyor. Parşömeni tanıtmak için yapıyor ama mesela fuarlar oluyor. Fuarlara Geleneksel ürünleri fuar var mesela İstanbul'da. Ben adamlar geliyor arıyor bizi ulaşın. Ben sizi diyor, geçen yıl diyor misafir edemedim diyor. Bu yıl diyor şu şeyde ben diyor ticaret odasına veya İzmir'den fon sağlayabilirsem size diyor. Çünkü diyor belli bir ücreti var diyor şeyin diyor. Fon sağlayabilirsem siz katılırsanız tek olacaksınız diyor. Başka bir örneğiniz olmayacak diyor. Hani ama bizde fon yok.
Peki ben şimdi size son sorumu soracağım. Parşömenin şu an Bergama'daki durumunu bana tek kelimeyle söyleyin.
Tanıtılmaya aç.
Tanıtılmaya aç diyorsunuz.
Aynen.
Tamam. Peki. Çok teşekkür ederim.